Merhaba sevgili seyirciler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz efendim. Elimde ıspanaklar. Ee, ıspanak biliyorsunuz sağlığımız açısından çok faydalı sevgili seyirciler. Oktay Usta ıspanakla bize bir ıspanak yemeği mi yapacaksın diyorsunuz. Efendim bugün sizlere güzel şöyle bir ıspanaklı pasta hazırlamak istiyorum. Sevgili seyirciler, ıspanaklı pastamız için e, ıspanakların yapraklarını güzelce aldıktan sonra bir demet ıspanağı yıkadım. Yapraklarını, şuradaki köklü kısımları var ya, orayı da alıyorum. Şöyle yani bir tanesini bıraktım ki sizlerle paylaşayım diye. Şuraya kadar tamamen alıyoruz. Bize pastada tamamen yeşil yaprakları lazım. Niye? Güzel yeşil rengini alabilirim. Sanki bol fıstıklı görünen bir pasta olacak sevgili seyirciler. Bir demet e, ıspanak yaprağı var burada. E, dijital tartıda tarttım. Tam yüz kırk gram geldi. Tartısı olan vardır, olmayan vardır. Şöyle dolu bir demetin e, sevgili seyirciler sadece yapraklarını kullanıyoruz. E, pastamızda burası kek bölümü çünkü. E, bir demet ıspanak yaprağı, dört tane yumurta, bir su bardağı toz şeker, iki su bardağı un, iki su bardağı un dolu dolu altı çorba kaşığı yapıyor sevgili seyirciler. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ile hazırlanıyor keki. Kremasına gelelim. Kremasında bir litre süt, üç çorba kaşığı tepeleme un, bir çorba kaşığı nişasta, bir paket e, vanilya, bir su bardağı toz şeker. Bu güzel pişirilmiş kremaya aynı zamanda da köpürtülmüş iki kaşık da şanti ilave edeceğim. Burada bir iki poşet e, toz şanti, bir buçuk su bardağı süt. E, buradaki süt ise kekimizi yumuşatmak için sevgili seyirciler. Evet, hemen tavamızın altını yakıyorum. E, işe önce neyle başlayacağız? E, kekin, kekin ıspanağını önce bir pişirmemiz lazım. Farklı farklı metot uygulayanlar var. Ama sevgili seyirciler, şu andaki yapacağım e, metot çok başarılı, hiç sorun çıkartmayan, güzel netice veren bir e, metot. Onu, ondan dolayı Bismillahirrahmanirrahim. Canım benim, ne yaptın? E, zaman kazanayım diye, soğuk olmasın diye tavanın altını yakmıştım. Tamam, sakin ol, sakin ol canım. Kızdı, çok sinirlendi. E, altını açık unutmuşum. Biraz önce ısınsın diye açmıştım ama bu kadar da olacağını tahmin etmemiştim. Tamam, yandı mı şimdi? Yandı. Tamam. Sevgili seyirciler, e, neden böyle bir şey yaptın Oktay Usta, her tarafı batırdın diyeceksiniz. Son derece haklısınız efendim. Buradaki yapmamdaki amaç e, ıspanak yapraklarına bir şok dalgası e, gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ıspanağın yaprakları kaynar suyun içerisine e, bir demet ıspanağın e, yapraklarını alıyorum. Gramaj olarak ne dedik? yüz kırk gram.
Ta-, e, dijital tartıyla ölçtüm sevgili seyirciler. Kaynar suyun içerisine aldık tavada. Ee, bu yöntem sayesinde hemen pörsümüş olacaklar ee, ve renkleri çok iyi çıkmış olacak sevgili seyirciler. Soğuk suyum var. Sıcak su ve soğuk su e, şoku yapıyorum. Yumuşadı mı? Yani bu kaç bir dakikanın altında bir zamana ihtiyaç var sevgili seyirciler. Öyle çok uzun bir süre değil. Kaynar su olursa yalnız bu. Tamam mı? Yumuşadınız mı? Tamam, yumuşamışlar. Alıyorum sevgili seyirciler. Hemen soğuk suyu alıyorum. Çünkü yeşil tonun kaybolmaması lazım. Brokolide de bu işlemi yapıyoruz ya, yeşilliklerin kaybolmaması için kaynar sudan sonra soğuk suyu alıyoruz. Bir sıcak ve soğuk su şoku yapıyoruz. Yeşiller daha bir yeşil olarak ortaya çıkıyor sevgili seyirciler. Tamam, burası hazır. Şimdi buradan sonra hemen yapmamız gereken işlem bölümüne geçelim. Önce bir süzgeç içine alayım. Soğuk kaynardan sonra soğuk suyu alıyoruz. Şöyle bir süzgece alıyorum. Parçalayıcım nerede? Onu da yanıma alayım. Gel canım buraya. Tamam, sütü şöyle açayım. Önce e, çünkü pastanın kekini hazırlarken önce ıspanağı hazırlamamız gerekiyor. Ondan dolayı böyle başladım. Sevgili seyirciler. Şu suya geldi. Fazla suyu gitsin. Hiç de su olmazsa iyi, ancak şöyle bir şey var. Suyu olmadığı zaman da burada parçalı içinde döndüremiyoruz. Bir lokmacık suyunun kaçmasında fayda var. Tekrar kontrol ediyorum. Pürüzsüz bir hale gelmiş mi? Tamam. Sevgili seyirciler, kıvam gayet güzel görünüyor. Bu kadar yeterli. Tamamını sıyırıp alacağım buraya. Bunlar çünkü hepsi lazım bize. Yeşil rengi bu ıspanak veriyor çünkü. Sanki içinde yeşil fıstık varmış gibi bir e, görüntü veriyor sevgili seyirciler. Burası hazır. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Sevgili seyirciler, birinci bölümü tamamladık. Ispanağımızı pişirdik. Şimdi geldik e, ıspanaklı pastamızın kekini hazırlamaya. Efendim dört tane yumurtayı birer birer e, kırıyorum sevgili seyirciler. Yumurtalarda gramaj farklılığı oluyor. Bazı yumurtalar altmış gram, bazıları yetmiş gram kadar çıkıyor sevgili seyirciler. Bu yumurtalar orta boy olanlarından. Eğer yumurtalar küçükse beşe çıkarabilirsiniz. Evet, yumurtalarımızı kırdık. Tezgahımızı siliyoruz.
Sonra şimdi e, yumurtalar kırıldıktan sonra e, sevgili seyirciler üzerine bir su bardağı toz şeker gelecek. Şunu ayırayım. Bir su bardağı şekerimizi de döküyoruz. Döktük. Şimdi e, yumurtalar oda sıcaklığında olursa bizim için iyi oluyor sevgili seyirciler. Nedeni şudur. Yumurta şekerle birlikte mikserde çırpılırken e, kolay eriyor ve dolayısıyla renginin beyaz olması ve yukarıya doğru kabarmasını hızlandırmış oluyor. Unuttunuz, dolaptan çıkardınız, problem değil. Bir, bir dakika fazla çalıştırırsanız sıkıntı yaşamazsınız. Bir dakika öncesine zaman kazanmış oluyor. Sevgili seyirciler, üç dakikalık süremiz doldu, köpürdü, e, beyazladı. Şimdi e, biz de ustalarımız bize öğretirken şeker eriyip erimediğini kontrol edin derlerdi. O da şöyle, parmağınıza getiriyorsunuz şuradan birazcık. Şöyle bakıyorsunuz. Birbirine parmağınızı sürttüğünüzde şeker tanecikleri gelmiyorsa bu tamam demektir. Bir daha yapayım isterseniz. Şöyle bir damla alıyorsunuz. Şöyle parmağınızın arasında e, sıvıyı kontrol ediyorsunuz. Şeker parçaları gelmediği takdirde tamamdır. Ama diyelim ki şeker parçaları geliyor, biraz daha döndürüverin. Hiç problem yok. Mutfakta çareler bitmez diyoruz efendim. Biraz daha döndürüyoruz. Bu e, şeker yumurtayla birlikte köpürünce kapar, kabarıyor ya, aynı zamanda beyazlaşmış da oluyor sevgili seyirciler. Şimdi geliyoruz e, ıspanaklı pastamızın biraz aşaması uzun. Ama ve lakin hem ekonomik hem de güzel sevgili seyirciler, sağlıklı. Evet, şimdi ıspanağın püresinden biraz bahsetmek istiyorum. Bakın çok sulu değil. Ee, soğuk suyu aldım. Süzgeçte tamamen aşırı derece suyunu süzdürmedim sevgili seyirciler. Birazcık suyunu aldım. Şu akıcılığı sağlayabileceğimiz bir içinde su miktarının kalması gerekiyor sevgili seyirciler. Son derece güzel yeşiller yeşil. Ispanak sağlığımız açısından çok faydalı sebzelerden bir tanesi. Ee, sevgili seyirciler, mutlaka ıspanakla ilgili bilgi araştıralım ki e, çocuklarımız ıspanak yemiyorsa onlara yedirmenin formüllerini aramamız gerekiyor. Yavrular bizim için çok kıymetli. Ee, bir de yedirebilmenin formüllerinden bir tanesi e, onları yaptığımız yemeğe dahil edersek bu defa itiraz edemezler. Tamam, şimdi bir kez karıştırıyorum. Yeşil olacak şimdi burası.
Gördünüz, yeşil oldu sevgili seyirciler. Tamam. Şimdi malzeme listesini saydığımda e, dikkat ettiyseniz sevgili seyirciler, içerisine hiç yağdan bahsetmedim. Bu pastada e, yağ yok. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi iki su bardağı un, altı çorba kaşığı e, ona denk geliyor sevgili seyirciler burası. altı çorba kaşığı un ya da dolu dolu iki bardak un koymuş olacaksınız. İki seçeneği de sunuyorum. Genelde hep seçenekli gitmeye çalışıyorum. Eliyorum. Şimdi özellikle kış ayında havalar soğuk sevgili seyirciler, e, nemli olabiliyor. Kabartma tozu, vanilya, un, bunları mutlaka elemeye özen gösterelim. İmkanınız varsa. Böyle bir ele, eleme aparatınız yoksa hiç problem yok. Normal tel süzgeçten de aynı işlemi yapabilirsiniz. İlla olacak diye bir kural yok. Allah ne verdiyse. Evet efendim. Şimdi hemen bunları kaldırıyorum ve son bir karıştırma daha yapıyor ve sonra hemen fırın yolculuğu diyeceğiz. Ceketimle aynı renk oldular. Ispanaklı pasta yapıyor Oktay Usta sizler için. Sevgili seyirciler, kıvamını da paylaşacağım. Az sonra hepsini göreceğiz. Tamamdır. Sevgili seyirciler, e, şuradaki ıspanaklı pastanın e, ıspanaklarına baktığım zaman biraz daha çalıştırmak gerekiyormuş. O e, insanı yanıltabiliyor orada püre yaparken görüntü tamam oldu gibi durabiliyor. E, bir yanılgıya sebep olabiliyor. Bakın az pıtırcıklar var, görüyor musunuz? Biraz daha fazla çalıştırmak lazım ki o pıtırcıklar olmadan yoğun yeşillikler olsun. Olursa da sorun yok. Daha iyisi olsun diye söylüyorum. Buradaki amacım. Görüyorsunuz kıvam gayet güzel. Normal keklerde yaptığımız gibi ama ne dedik? Hiç yağ yok. Sıfır. Yağsız bir pasta e, olacak sevgili seyirciler. Köpürttüğümüz krem şanti ile e, kremamızı lezzetlendireceğiz. E, harika bir pasta keki, harika bir krema. Hepsi e, Oktay Usta'dan bugün sizler için hazırlanıyor sevgili seyirciler. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi zemine yağlı kağıt koydum. Üzerine harcımızı döküyoruz sevgili seyirciler. Sevgiyle geliyor. Buradan bu ölçüden yirmi dilim pasta çıkıyor sevgili seyirciler. Misafir ağırlar. Ailecek böyle doyasıya bir pasta e, yiyebilirsiniz. Güzel, harika oluyor sevgili seyirciler. Hem ekonomik hem sağlıklı hem de çok güzel bir pasta tarifi sizler için hazırlanıyor Oktay Usta'nın elinden sevgili seyircilerim.
Gel canım. Gel bakalım. Şöyle köşelere doğru da dengeli bir şekilde yayıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırının orta katında e, sevgili seyirciler, önce bir yükselme aşamasında yirmi dakika yüz seksen derece. E, sonra hemen yüz altmışa düşürüyorum. Hiç kapağını açmadan bir on beş yirmi dakika arası da öyle e, kalacak. Sonra da fırından geriye gelecek. Canım benim. Hadi bakalım. Gidiyor. Fırına hazır mıyız? Hazırsak hadi bakalım. Bismillah. Güzel. Evet efendim. Pastamız için sevgili seyirciler kek hazır. Şimdi burada e, üfletme yapmıyorum. Alt üst bölümde. yüz seksen alt üst. Tamam. Kapağını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Kontrollerimizi fırının camından yapacağız efendim. Şimdi krema vakti. Sevgili seyirciler, kekimiz fırında pişerken şimdi tenceremizin içerisine bir litre soğuk sütü döküyorum. Burada bu pastayı hazırlarken e, mutlaka çocuklarımızla birlikte hazırlayalım. Şimdi içerisine buranın bir su bardağı da toz şeker geliyor. Evet, üç çorba kaşığı tepeleme dolu un. Buranın. Sonra bir çorba kaşığı nişasta. Ee, sevgili seyirciler, mısır ya da e, buğday fark etmez. Hangisi varsa mutfağınızda ikisinden de yararlanabilirsiniz. Bir pakette vanilya geliyor. Hemen tekrar ediyorum. Süt, şeker, un, nişasta ve e, vanilya sevgili seyirciler tencerenin içerisine alındı. Ocağın altı yandı. Ee, karıştırarak çırpma teliyle kremamızı pişiriyoruz. Kek fırında, krema tencerede. Ee, bir işlemi daha var bu kekin. Şimdi kareler bir araya gelince netice yavaş yavaş daha iyi belli olmaya başladı. Bir iki poşetten oluşan bir paket burası. Ee, toz şanti. Sevgili seyirciler, buranın üstüne bir buçuk su bardağı soğuk süt ekliyorum. Zamanı iyi değerlendirmek lazım. Krema pişiyor, kek pişiyor, şanti köpürtülüyor. İşlem tamam. Son final bölümü birleşme anı kalacak. Son derece kolay sevgili seyirciler. Ee, zor bir pasta değil, misafir ağırlayan bir pasta. Evet. Şimdi hemen boşlarımı kaldırayım. Kremayı pişirirken bir yandan da şantiyi köpürteceğim. Buradaki süt ise kekimizi yumuşatmada kullanacağız. Oradaki sütü sevgili seyirciler.
Sevgili seyirciler, kremamız sürekli karıştırılarak e, pişiriliyor. Nedeni topaklar olmasın, kıvamı güzel olsun diye. Bakın beş dakikada pişer. Hiç zaman, yani çok uzun zaman almayan bir krema pişirme yöntemidir. bir litre süt ile hazırladık. Bakın kıvam ortaya çıkmaya başladı. Ee, şöyle telde göreceğiz. Sonra da kaşıktan e, akma kıvamında sizlerle paylaşacağım. Şu anki koyuluğunu paylaşıyorum. Bir de ceylan gözü olmasını istiyorum. Olur musun canım ceylan gözü? Evet, şu anda görüyoruz sevgili seyirciler. Pıtı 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 attığı zaman ceylan gözü olmuş demektir. Şu halden sonra e, en fazla bir dakika pişirmeniz faydalıdır sevgili seyirciler. Güzel olur. Tam kıvamını yakalamış oluruz. Bir dakika kaynatalım. O ceylan gözü e, haline geldikten sonra. Sevgili seyirciler, kremamız soğumaya devam ediyor. Şantimiz köpürdü. Şu anda fırındaki süremiz tamamlandı. Ee, kaç dakika oldu? Tam kırk dakika oldu, saatime bakıyorum. yirmi dakika yüz seksen, yirmi dakikada yüz altmış dereceye düşürdüm ee, sevgili seyirciler kekimizi ve fırından çıkartıyoruz şimdi. Ispanaklı pastanın ıspanaklı keki. Sevgili seyirciler çıktı. Hemen kontrolümüzü şöyle yapıyoruz. Kürdanı batırıyorum. Batırdım, çıkartıyorum. Herhangi bir sıvı var mı? Bir daha kontrol. Bir daha yok. Şimdi yapmamız gereken işlem, şimdi bu üçlü birleşecek. Birleşebilmesi için pastanın kekinin soğuması gerekiyor sevgili seyirciler. E, ortalama bir saat soğuduktan sonra kesiyoruz. Sonra krema, şanti, tüm detayları paylaşıyorum sizlerle. Sevgili seyirciler, şimdi bütün malzemelerimiz soğudu. Kremamızın kıvamını önce paylaşayım. Bakın ne kadar sert bir kıvamda. Şimdi buraya yapmamız gereken işlem, köpürtmüş olduğumuz e, şantiden şöyle e, iki tane böyle spatula ile veriyorum. Şimdi kıvamını e, açabilmek için mikser ile çırpacağım sevgili seyirciler burada. Mikserle çırpacağız. Kıvamını güzel akıcı hale getirmemiz gerekiyor. Yani akıcı derken sürülebilir bir hal daha doğrusu. Ve şimdi pasta kekimizi ters çevireceğim. Pasta keki çevrilecek sevgili seyirciler. Kaşık bunun içinde kalsın. Tamam, bu ıslatma sütü. O da buraya. Şöyle yerimizi açalım. Hemen bir tane üzerine doğrama tahtası kapatacağım. Ve ters çevireceğim sevgili seyirciler.
Pastamızın keki ters çevrildi. Evet, bakalım şimdi yeşil rengi nasıl olmuş. Ben bunu dört yumurtayla yaptım. Aslında bu büyük kaba, kaba beş yumurtayla yapsaydım daha güzel olacakmış. Biraz ince oldu ama sorun yok. Bir tık ince oldu sevgili seyirciler. Yani e, eğer beş yumurtayla yapsaydık e, az bir şey daha kalın olurdu, daha güzel olurdu. Ama problem yok. dört ya da beş yumurta, ikisi de uygundur efendim. Evet, yağlı kağıdını ayırıyoruz. Şimdi önce e, ortadan ikiye keseceğim. Sonra arasına krema gelecek. Tırtıklı bıçak yardımıyla kesiyoruz. Sevgili seyirciler, e, doğrama tahtasının üzerine almamızdaki amaç keserken kolay e, bir elimize yer kalması için. Hem de e, çevirirken kolay çeviriyoruz bakın. Tahtayla çevirdiğimiz için. Tırtıklı bıçak yoksa normal bıçakla da kesebilirsiniz. Ama dikkat edin, tam dengeli bir şekilde kesmeye özen gösterelim lütfen. Evet, bakın şimdi etrafından bir döndüm. Şimdi de böyle gidiyorum. Sevgili seyirciler. Tamam. Şimdi pasta kekimiz hazırdır. Açayım mı? Evet, açayım. Şöyle görelim. Bakalım yeşili ne kadar yeşil olmuş. Nasıl? Maşallah. Çok güzel. Sevgili seyirciler, inşallah bu güzellikler sizin mutfağınızda da olsun temennisiyle e, hazırlıyoruz bu güzel tatları. Şimdi sevgili seyirciler, buradaki kabınız kirlenmişse, yani kek, kekten dolayı e, yıkayıp kurulamakta fayda var. Yoksa temizse hiç problem yok. Şimdi burada nereye alacağım? Önce bir kontrol edeyim. Tamam. Şimdi pişirdiğimiz yer yine aynı şekilde zemine gelecek. E, pişirdiğimiz kabın içine aldım. Onu buraya alıyorum. Ve şimdi burada e, sevgili seyirciler, yumuşak. İçinde hiç yağ yok. E, ıspanaklı pastamızın süt ile ıslatıyoruz. Neden böyle yapıyorum? E, kestiğiniz zaman dokusu birbirine çok uyumlu olması lazım sevgili seyirciler.
Şimdi üzerine fıstığını da serptikten sonra önce bir döndüreyim. Sonra sevgili seyirciler, akşamdan hazırlarsanız bir gece dolapta beklerse çok güzel krema ile e, kek yumuşar, bütünleşir. Ama vaktiniz o kadar yoksa da üç saat kadar dolapta beklerse yine ona yakın bir sonuç alacağız. Ben şimdi döndürüyorum, sonra dolaba gönderiyorum. Dolapta bekliyor ve sunum aşaması diyoruz. Sevgili seyirciler, buzdolabından tatlımızı aldım. Çok güzel görünüyor sevgili seyirciler. Efendim şimdi e, pastamızı kesme bölümüne geçiyoruz. yirmi dilime keseceğiz demiştik. Uzunlamasına olan bölümü üçe böleceğim öncelikle. Çayımız da demlendi. Pastamız da hazır. Şöyle e, şuradan ortadan bir dilim çıkarmak istiyorum. Müsaade var mı? Şuradan şöyle. Babacan bir dilim. Gel bakayım canım. Gel. Yaklaş bize doğru. Allah Allah. Bak, ayrılıyor bak. Bak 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 geliyor sevgili seyirciler. Vay be. Bu pasta yenilmez mi? Şifa olur inşallah yiyenlere sevgili seyirciler. Evet, hemen şöyle dilimi alayım. Güzel. Şuradan bir tane daha dilimi paylaşayım sizlerle. Gerçekten güzel oldu sevgili seyirciler. Bol kremalı, bakın üstünde şanti, e, arasında krema, iki kat arasında. Güzel oldu. Elimde kaldı bu da. E, çayı doldurmam lazım. <laughs> Çayı da dolduramadım. Dur o zaman şöyle yapacağım. B planı yapacağım. Ah, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet. Şöyle şu dilimi de ayırayım. İki dilimi de sizlerle sevgili seyirciler görüntüsünü paylaşmış olalım. Bir tanesi büyük tabakta oldu ama olsun. Sıkıntı yok. Evet efendim. Şimdi sevgili seyirciler pastamız hazır. Evet, hemen çay doldurma bölümüne geçeceğim. Güzel e, pasta hazırlandıktan sonra bir de güzel yanına çay demlediğiniz, demlediğiniz vakit bir dokunmayın keyfine. Güzel hoş sohbet sevdiklerinizle birlikte. Evet efendim, şimdi pastamız hazır. Hemen çayımızı da dolduralım. Çayımız da demlendi. Sevgili seyirciler, sizlerden gelen yorumları takip ediyorum. Ee, pasta istediniz, ekonomik olsun, evde kolay olsun dediniz. Sizin isteğiniz üzerine bugün efendim bir ıspanaklı pasta hazırladım. Pastalar, tartlar, Allah ne verdiyse hepsi gelecek Şef Oktay Usta'nın e, mutfağından sevgili seyirciler. Evet, şimdi bir, hemen bir tane de e, keseyim doku testi için. Ondan sonra veda vakti diyoruz sevgili seyirciler. Kreması ile efendim şu anda bakın bütünleşti mi? Bütünleşti.
Güzel. Ispanaklı pastamız hazır. Ben prensip gereği yemiyorum. Yiyenlere <laughs> afiyet olsun, şifa olsun diyoruz efendim. Şu ana kadar kanalıma abone olmayan dostlarımız, seyircilerimiz varsa kanalımıza abone olurlarsa çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun efendim.